Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili ve Dışişleri Komisyonu üyesi Mehmet Ali Ediboğlu, emperyalizmin Orta Doğu'daki taşeronluğuna soyunduğunu ileri sürdüğü AKP hükümetinin Türkiye'yi saldırgan politikaların bir parçası yapan yaklaşımlarına bir yenisini daha eklediğini söyledi. 7 Aralık 2012 Cuma akşamı saat 23.50 sularında Hatay Havaalanı'na tarife dışı Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşu olan ve Ankara'dan gelen Anadolu Jet yolcu uçağının indiğini öne süren CHP Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu yazılı açıklamasında bu uçaktan tamamı Arapça konuşan fakat Suriyeli olmayan ve El-Kaide üyesi olduğu ifade edilen 200 kişilik bir grup çıktı. Apronda hazır bekleyen ve 15 adet Kırıkhan hattında çalışan minibüs bu gizemli yolcuları uçaktan almış ve terminal binasına uğramadan giriş çıkış ile vize işlemleri yapılmadan alandan ayrılmıştır ifadelerine yer verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in acilen 1. Suriye'de yıkım ve katliamların mimarı olan, kadın, çocuk, yaşlı demeden gözü dönmüş bir şekilde katliam yapan bu çetelerin tarife dışı gizlice ve hiçbir işlem yapılmadan Hatay Havaalanı'na getirilmesi hususunda bilginiz var mıdır? 2. Kırıkhan hattında çalışan 15 adet minibüs aprona hiçbir sivil ve resmi aracın alınmadığı biliniyorken nasıl ve hangi mevzuata dayanılarak alınmıştır? 3. 200 kişilik bu katliam şebekesi elemanları neden terminal binasına uğramadan, giriş çıkış yapmadan ve vize işlemleri gerçekleşmeden direkt uçaktan alınarak alandan ayrılmışlardır? 4. Alandan ayrılan bu grup nereye götürülmüştür? 5. Bütün bu yaşananlar ne anlam ifade etmektedir sorularına yanıt vermesini istedi. Milletvekili Ediboğlu, Hatay ve Türkiye kamuoyunu yakından ilgilendiren bu işin takipçisi olacağını da sözlerine ekledi.